Hoş geldiniz. Çocuklar merhaba, buradayız bak. El sallayalım mı? Evet.
Atacak mısın bunu? Atmayacak mısın? Sen atacaksan gel.
Başladı mı?
Yedekteyiz biz. Hazır mıyız? Hazır. Tamam.
Hadi lan.
Geçen yıl 6 Şubat'ta Türkiye'de 100 yılın felaketi yaşandı. 6 Şubat'taki depremden sonra Türk halkı büyük bir kadirşinaslık gösterdi. Aynı kadirşinaslığı da Türk futbol ailesi gösterdi. Biliyorsunuz birçok kulübümüz tırlarla buraya malzemeler gönderdi. Biz de Futbol Federasyonu olarak bütün kulüplerimizi topladık. Bir omuz omuza kampanyası düzenledik. Televizyonda canlı yayında ve Türkiye Kulüpler Birliği Vakfı, Türkiye Futbol Federasyonu, Beyin Spor Omuz Omuza kampanyasını düzenledik. Bu Omuz Omuza kampanyasında topladığımız paralarla Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Nurdağı'nda, İslahiye'de, Hatay'da, Malatya'da güzel konteyner kentler oluşturduk. Geçen sene bayramda yine ben buradaydım. Bayramlaşmaya geldik. Bugün de buraya gelirken yapmak istediğimiz şey yine bayram. Bayramda çocuklarımızı mutlu etmek. Hocamız Montella'yı getirdik. Yine milli takımda görevli Hasan Kapse, Selçuk Şahin, Sabri Sarıoğlu, Gökhan Gönül. Onlarla, çocuklarla burada Türk milli takım formaları dağıttık onlara. Güzel bir şekilde maç yaptılar. Onları mutlu ederek biz de mutlu olmak istiyoruz. Ayrıca konteyner kentteki vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onlarla hemhal oluyoruz, dertlerini dinliyoruz. Biz aşağı yukarı Temmuz ayı geldiğinde yönetim olarak 2 yılımızı doldurmuş olacağız. 18 Temmuz'da Avrupa Şampiyonası'ndan sonra 2 yıl dolunca biz Mali Genel Kurulumuz vardı. Mali Genel Kurulumuzu seçimli genel kurul olarak karar aldık yönetim kurulunda. Avrupa Şampiyonası Haziran'da başlıyor. Temmuz'un 14'ü gibi bitecek. Orada büyük başarılar elde etmek istiyoruz. Hocamıza güveniyoruz, Montella'ya, teknik ekibimize güveniyoruz, milli futbolcularımıza güveniyoruz. Bu güzel turnuvayı gerçekleştirdikten sonra da 18 Temmuz'da seçimli genel kurulumuzu yapmak istiyoruz. Hem Türk futboluna hem Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.